Kırklareli Milletvekili Sayın Vecdi Gündoğdu. Buyurun Sayın.
Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, çevresel etki değerlendirmesi yani ÇED süreçleri ülkemizde maalesef artık amacını yitirmiş, olur raporu dağıtım bürosuna dönüşmüştür. Bugün tablo nettir. ÇED raporlarının %99'u olumlu çıkıyorsa bu değerlendirme değil artık meşrulaştırmadır. 23 yıldır ÇED çevreyi korumak için değil, sadece projelere kılıf olmak için kullanılmaktadır değerli arkadaşlar. ÇED kağıt üzerinde, tahribat ise sahadadır. Bilimsel kriterlerden uzaklaşmış, hukuki ihlaller görmezden gelinmiş, çevresel ve ekolojik denge kısa vadeli çıkarlar uğruna yok sayılmış, projelerde şeffaflıktan uzaklaşılmış, proje alanında yaşayan yurttaşların ve çevre gönüllülerin fikri hiçbir zaman alınmamış, projelerin sosyal boyutu da yok sayılmıştır. Bu nedenle çevre sorunları büyüyor. Doğal alanlar yok oluyor, hatta halkın sağlığı da ciddi anlamda tehdit altına gidiyor. Dünyanın sayılı coğrafyalarına sahip ülkemizin göz bebeği Kırklareli'mizde yaşananlar bunun en çarpıcı örneklerinden bir tanesidir. Istranca Dağları plansız RES ve maden projeleriyle delik deşik edilmekte, orman ekosistemi ise parçalanmaktadır. Longoz ormanları dünyada eşine az rastlanan bir doğa hazinesi olmasına rağmen kontrolsüz tarımsal faaliyetler, kaçak yapılaşma ve kirletici projeler nedeniyle de baskı altındadır. Trakya'da, Kaz Dağları'nda, Istrancalar'da, ülkemizin dört bir köşesinde sorumsuzca verilen maden ruhsatları nedeniyle binlerce yılda oluşan ormanlar vicdansızca katledilirken nerede ÇED raporlarınız arkadaşlar? Nerede? Sormak lazım. Neden korumuyor bu ÇED raporları? Hatta kollamıyor, can damarlarımızı yok ediyor maalesef. Her gün sayıları artan kırma eleme tesisleri, taş ocakları hem su kaynaklarını tehdit etmekte hem de köylünün yaşam kalitesini tarım alanlarında yok etmektedir. Ergene Havzası'nın yıllardır temizledik, bitti, şimdi halloldu dediniz ama kirlilik sürüyor. Bölgenin de şu anda en büyük çevresel travması oldu. Nehir hala kirli akıyor ve dolayısıyla maalesef tarımı da ciddi anlamda etkiliyor. Peki ÇED'ler vermiştiniz, o ÇED'ler ne oldu? Bütün bunlara ek olarak Kırklareli'nde gündeme getirilen nükleer santral planı. Bölgedeki ekosistemin kırılganlığı nedeniyle asla ve asla kabul edilemez. Bir kentte nükleer gölge düşüyorsa o kentin geleceği karadır değerli arkadaşlar.
Değerli milletvekilleri, çevreyi koruyamayan ÇED rapor değil, bir risk belgesidir şu anda. 23 yıldan bu yana ÇED raporu değil, adeta çevre katliam ruhsatı dağıttınız, durdunuz. ÇED süreci şeffaf, bilimsel ve halkın katıldığı bir yapıya kavuşmadıkça çevre korunamaz. Bizim sorumluluğumuz ise geleceği, toprağı, ormanı, suyu savunmak ve insan odaklı sürdürülebilir kalkınmayı yaşama geçirmektir. Ama görüyorum ki burada oturduğunuz yerlerde de şu an zaten AK Parti sıralarında kimse yok. Bu dönem böyle geçecek. Önümüzdeki dönem Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında biz bunların hepsini düzenleyeceğiz.